T R T rüzgarı esiyor. Festivalin iletişim paydaşı T R T'nin standları hafta sonu yoğunluğuyla dolup taştı. T R T'nin sevilen dizileri Tozkoparan İskender ve Kod Adı Kırlangıç oyuncuları da yine festivaldeydi. Oyuncularla buluşmak isteyenler uzun kuyruk oluşturdu.
T R T standının önünde uzun kuyruk oluştu. Gençler ekrandan izledikleri oyuncuları görmek için heyecanla bekledi.
Bu uzun kuyruk e, Tozkoparan İskender'in oyuncuları geleceği için e, imza günü yapacaklar bugün. Bu yüzden bu kadar insanlar e, bu oyuncuları bekliyorlar. Bu yüzden herkes onları çok seviyor. Biz de onları çok seviyoruz. T R T ekibini de çok seviyoruz.
Teknofest'te hiç onlarla e, buluşacağımı hiç düşünmemiştim, göreceğimi hiç düşünmemiştim. Çok heyecanlıyım. Şu an çok yani çok heyecanlı olduğum için de e, ellerim ayaklarım titriyor.
T R T'nin gençlere ilham olan dizileri Tozkoparan İskender'le Kod Adı Kırlangıç oyuncuları Teknofest Adana'da sevenleriyle bir araya geldi.
Geldiğimizden beri gerçekten çok büyük bir ilgi gördük. Çok mutluyuz. Ee, bizi yalnız bırakmadılar burada sağ olsunlar. Hepsini çok seviyoruz.
En sevdiğim oyuncu Tozkoparan İskender. Ee, sonracığıma Pençe'nin lideri Cenk. Ee, bir de Leya Kırşan. Onlarla tanışmak güzel bir duygu. Ee, hiç tahmin etmemiştim aslında. Yani güzel bir duygu.
Teknoloji meraklısı çocukların azim öyküsünü konu alan Kod Adı Kırlangıç dizisi oyuncuları dünyanın en büyük havacılık, teknoloji ve uzay festivalinde sevenleriyle bir araya geldi. Oyuncular sadece imza günü için değil, aynı zamanda dizinin çekimleri için Adana'daydı.
Dizinin bir bölümü Teknofest alanında çekildi.
Gerçekten Teknofest'te e, hiç görmediğim şeyleri gördüm ve çok heyecanlandım ve şu an çok mutluyum. Bizi seven çok kişiyle beraberiz ve heyecanlıyım. Yani teknolojiye ilgisi olanlar bence dizi izlemeliler.
Biz seyredenleri teknolojiye ısıtıyoruz. Drone olsun, kodlamalar olsun, robotik olsun veya roket olsun, uzay olsun. E, bu konuları e, hedef alarak belirli çalışmalar yapıyoruz. İzleyenlerimizi çok seviyoruz.
T R T standları Teknofest Adana'da en çok ilgi gören yerler arasında. Ziyaretçiler yapay zeka destekli sistem sayesinde T R T dizi oyuncuları hakkında bilgi alabiliyor.
T R T'nin yapay zeka ekibi olarak kendi e, kendi iç kaynaklarımızla geliştirdiğimiz T R T'nin e, güncel yapay zeka algorit görüntü işleme algoritmaları kullanılarak e, hazırladığımız bir ünlü tanıma servisi. Bu servisin amacı T R T'nin güncel içeriklerindeki ünlülerle ilgili onların geçmiş hangi bölümlerde oynadıkları, ünlü profilleriyle alakalı kullanıcı deneyimini arttırmaya yönelik hazırladığımız bir servistir.
T R T Uluslararası Yayınları standını ziyaret eden teknoloji tutkunlarını bir bilgi yarışması bekliyor. Yarışmada dereceye girenlere T R T logolu ürünler hediye ediliyor.
T R T standlarında çocukları sürpriz oyunlar ve hediyeler bekliyor.
Yüksek alkışlarla tebrik ediyoruz.